Aşağıda verdiğin video senaryosunu tamamen yeniden yazdım ve 500 kelimeye kadar genişlettim. Tüm sahneleri korudum, hiçbir ekstra sahne eklemedim. İlk paragrafta çağrı yaptım ve son paragrafta izleyiciye hoşça kal dedim. Metin sade ve kolay Türkçe ile yazılmıştır. Arkadaşlar, bu hikayeye yorum yapmadan geçmeyin. Sizce Hançer ve Cihan'ın mutluluğu bozulacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve videoyu beğenerek bizi desteklemeyi unutmayın. Şimdi hep birlikte olaylara bakalım. Cihan artık korkmak istemiyor. Korkuyorum diyor ama Hançer onu teselli ediyor. Korkacak bir şey yok, ben seni seviyorum ve kimsenin sana zarar vermesine izin vermem. Bu sözlerle Hançer'in kararlılığı bir kez daha ortaya çıkıyor. Ancak ortalık gerçekten karışık. Hançer'in dua ettiğini gören Cihan derin bir acı içinde. Ben şimdi nasıl yaşayacağım? Bu sırada Can Bey hastalanmış ve biri ona geçmiş olsun diyor. Aile içinde yaşananlar artık dayanılmaz bir hal almış. Bu aile ne günah işledi ki başından bela eksik olmuyor diyenler bile var. Kahramanlık yapmaya alışkın olan Hançer şimdi bir sınavda. Doktor, Beyza'nın geçmişte psikolojik sorunlar yaşayıp yaşamadığını soruyor. Çünkü Metin, Beyza'yı bir psikiyatriste götürdü. Bu görüşme sırasında Beyza, Metin'in Nusret hakkında söylediklerinin doğru olabileceğini düşünmeye başlıyor. İyice sınırları aşan Metin, Hançer'in evine gizlice giriyor. Orada Hançer'in gelinliğini parçalıyor ve sinsice gülüyor. Ama Hançer korkmuyor. Cihan'a olan sevgisiyle ayakta duruyor. Ben evleneceğim, mutlu olacağım diyor. Destek olmak için yorumlara kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Çünkü Hançer bu mutluluğun bozulmasından gerçekten çok korkuyor. Ama Cihan ona güven veriyor. Seni her zaman koruyacağım ve hiçbir kötülüğe izin vermeyeceğim. Ne yazık ki Metin durmuyor. Beyza ve Nusret'le sinsi oyunlar oynuyor. Beyza'yı kışkırtıyor ve Cihan'a zarar vermesi için onu yönlendiriyor. Bu durumdan şüphelenen Sinem, Metin'i takip ediyor ve sonunda Metin ile Sınay'ın gizlice konuştuklarına şahit oluyor. Sinem artık sessiz kalmamalı. Gördüklerini hemen Cihan'a anlatmalı. Yoksa Metin, Beyza'nın hastaneden kaçmasına yardım edecek. Ve daha da kötüsü, Beyza'yı Hançer ile Cihan'ı öldürmesi için kullanmak istiyor. Benim gibi düşünenler, yani Sinem'in hemen konuşması gerektiğini düşünenler videoyu beğensin. Sıla da Engin'i çok özlemiş. Artık dayanamayarak onu ziyaret ediyor. Belki de sadece geçmiş olsun demek için gitmişti. Ama Engin ile birlikte Hançer ve Cihan'ın evine gidiyorlar. Sıla, Cihan'a laf sokmaktan yine geri durmuyor. Ailene bu kadar kötülük gelmesinin bir nedeni olmalı diyor. Ama Cihan'ın geçmişte yaşananlarla hiçbir ilgisi yok. Buna rağmen Sıla onu suçlamaya devam ediyor ve kendi intikam planlarına Cihan'ı da dahil etmek istiyor. Metin zaten kıskançlık içinde Cihan'a zarar vermeye çalışıyor. Ama Sıla'nın da Mukadder'in geçmişte yaptıkları yüzünden Cihan'ı suçlaması gerçekten çok yanlış.